İki yıl aşkın bir süre boyunca soykırıma maruz kalan, uygulanan ambargo sebebiyle hastalık, açlık, susuzlukla sınanan mazlumlar bugün şiddetli kış şartlarıyla mücadele ediyorlar. Kalktı denilen ambargo hala bugün devam ediyor. İsrail'in izin verdiği ölçüde Gazze'ye sokulan yardımlar ihtiyaç duyulandan çok çok uzak mesafesinde. Bunları denetlemekle yükümlü garantör ülkeler ise ne ablukaya ne de yüzlerce defa ihlal edilen ateşkes anlaşmalarına karşı bir itirazda bulunamıyorlar. Biz bu meclis kürsüsünden soruyoruz. Gazze'de yaşanan zulmün önüne geçemiyorsanız neden garantör oldunuz? Ambargoyu bile kaldıramıyorsanız siz niye garantör oldunuz? Eğer sizlerin garantörlüğü bir tır dolusu ilacı bile Gazze'ye sokmaya yetmiyorsa o garantörlüğünüzün hükmü nedir Allah aşkına? Gazze'de bugün zulüm bitmedi. Kurşunla, bombalarla gelen ölümlerin yanına açlıkla, susuzlukla donarak ölümler eklendi bugün. Orada yaşanan kış garantör ülkelerin kalplerini hala bir buz parçasına döndürmediyse bir an önce harekete geçilmeli, o mazlumlara el uzatılmalıdır.